Evet arkadaşlar, bugün sizlerle GTA San Andreas'taki yarış yerlerine bakacağız. Bir tanesi burada. Gireyim. Tamam. Açılıyor. Böyle başlıyor. Ben sesi aç. Ha, hadi bakalım. Birinci yarış yerimiz burası. Zaten herkes biliyor burayı ve bu çok zor. Hep kayıyorum. O bana 11.yim. Ah, ama 11. de kötü şu an. Ah! Aman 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 aman. Aman aman. Bekle, durduruyorum. Bekleyin. Olamaz. Hadi hadi. Hayır hayır. Gidebilirim. Hadi.
Hani az önce
Hadi git git git. Ah ya. Patlayacak arabam. Patlıyor.
gelmişsin, babam aramış mı?
İşte birinci yarış yerimiz burasıydı.
Söyledin mi oraya? Ha, ne bileyim ben söyledim zaten, niye söylemiyorsun dedim.
Şimdi öbür yarış yerimize bakalım.
İzinliymişsin falan dedim. Dedim izinliydi işte böyle böyle. Kız bayağı bir üzüldüler. Niye geldin? Geldim, niye geldin?
Şurasıydı.
Böyle böyle işte.
Tabii ki de şurası.
Ya dedim ya annem sarılmaz öpmez bilmem ne yapmaz falan diye ama ne bileyim çocuk söyleseydin bana ya. Ben zannettim. Sonra sen görünce söyledin onu.
Şuradan alayım araba.
Söylemeyecektim bir şey ama. Sen biliyorsun.
Seeing glasses, dumbass. Rod said the wizard gave them to me. Remember our adventure at Gash Canyon?
Tamam, gidelim.
Ya öyle üzülüyor bayağı şey yapıyor.
O çocuk muydu?
Falan.
Çocuk.
Cut your head off.
Ya ben de işte sonra
O bu arabada mı ondan?
I'll show you one. I have a metal
sen falan falan.
Hayda.
lamp given to me by Bamco.
Bu arabada mı böyle? Aa! Bu neydi şimdi? Bu neydi? Ben normal düzgün bir araba bulamayacak mıyım ya? Arkadaş ya.
Ya işte evet, o da var, o da.
Tamam, şimdi gidelim. Şöyle. Hayır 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 hayır.
Ya öyle öyle işte kızım biraz daha babam da sinirli.
Bu normal arabaymış. İyi ki değilmiş. Bu hayır hayır normal. Bakın. Normal. Bir araba.
Ya ne bileyim ben arkadaş, sen niye söylemiyorsun bana? Bana öyle deyince ben de sen söyle.
Gidiyorum, durdurayım. Geldik arkadaşlar, burası. Bazen bisiklet olmayabiliyor.
Tabii tabii tabii. Yok söyledim ben bu akşam hani gelin görüşelim ben tamam dedi falan, ben dönerim arabada uzun konuştuk.
Olmasa bile bir şey yani olmaz. Galiba bisiklet. Aa var. Bisiklet var.
Hiç aramadı da ben böyle ne yaptım ne ettim arayayım telefon da açmıyor.
Tamam, şimdi bakın ne olduğuna bakacaksınız.
Bilmiyorum yani.
Herhalde anlarım yani.
Bakın bu oluyor şimdi. Bunu yapmam lazım. Bu çok yani zor.
Öyle.
Yani o kadar da zor değil ama
Ben bir şey demiyorum ki yani tabii ki hayır şimdi Kutsal gelmek istiyor yani konuşuyoruz mesela hissediyorsun gelmek istediğini ama yani planlıyor kendini hep yaşadığımız için biliyoruz yani o yüzden.
tamam. Şuradan da çıkalım. Tamam. Şuradan da tamam. Tamam.
He.
Müthiş.
Onun da üzülmesini istiyor. Üzülüyor mesela. Üzülüyor ama ne desem boş işte.
Hadi hadi hadi. Şu an kendim de havaya çıkıyorum. Artı 10 saniye.
Ya öyle öyle işte ya şimdi biz de mesela babamla konuştuk ya babam hani böyle hiç öyle konuşmazdı.
Ay oradan gitmeyelim ya. Oraya.
Şimdi farklı böyle konuşma şeyi bilmem nesi falan böyle acayip.
Hadi hadi hadi. Hadi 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 hadi. Ah! Tamamdır. Ah. Ben neden ıh diye bağırdım. Şuradan gidelim.
Ya öyle hayır şimdi bizi görmek istiyor, böyle Batu'yu görmek istiyor herhalde bilmem diyor. Bilmiyorum işte yani.
Hayda.
Evet.
Şunu bir alamadım yani.
Öyle boş ver.
Bekle.
Ya öyle yapacağız olmadı.
Şunu alacağım.
Cuma günü çıkıp geleceğiz oraya. Bir gecelik kalıp veya işte kalalım mı kalmayalım mı bilmiyorum yani.
Tamam evet aldım. Şimdi de şuraya gidiyoruz.
Onu da bilmiyorum. Geleceğiz, nerede alacağız, kalacağız. Pazar günü döneriz.
Aa yerde de varmış.
Ne yapalım yani.
Hayır ya.
Alo.
Allah Allah Allah. Kendimi attım. Şuradan gidiyorum ve oraya.
Ya bayrama şimdi şey bizim olmazsa geliriz herhalde bizim olmadı.
Bir de bu Oblivio kelimesi bizim bulduğumuz bir kelime. Kuzenimle. Tamam.
Yani şimdi oraya kadar geldik ya o zaman şimdi yakın geliyor onlara şimdi.
Çekilir misin? Ah! Olmaz.
Ya ya
Zaten kaybedeceğim ya, biliyorum ya. Şu an zaten kaybedeyim daha iyi.
ya şimdi bayramda da şimdi gelen giden olacak daha kötü.
Zaten oynamıyorum ve araba geçiyor gene.
Gelen giden olur.
Hayda şu. Aa, şurada da varmış.
Anladım.
Ne yapacağım? CJ bir hareketsiz ol.
Ama yani bayramda yani şimdi kimse korkmaz bilmiyorum.
Şunu da alacağım. Şunu da alayım.
Böyle planlayalım yani.
Şöyle.
Nasıl yapalım?
Ya çıldıracağım.
O da sakatlanıyor.
Arkadaşlar diyemiyorum artık. Şunu alacağım. Aa! Hiçbir şey. Tamam bitsin. Kaybedeyim burada.
Bakacağız artık ne diyeyim yani.
Şimdi bir tane daha var mı onu bilmiyorum yarışı yapmak için.
Ya şimdi işte ya öyle öyle işte.
Kötü kötü kötü. Hadi 3, 2, 1. Hadi 3, 2, 1 ya çıldıracağım.
Ya bir de hayır bayramda da işte şimdi bir de yasak çıkarsa falan gelemezsek korkuyorum.
Tamam bitti.
Çünkü olaylar gene bir sürü yok.
Oye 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 oye.
Kara haftayı bilmem ne bir sürü şeyler var ya.
Aslında ben bitmesini istiyordum da zaten. Oye. Oye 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 oye.
Bakacağız ya olmazsa gene geliriz işte gelmişken. Bayramda da gelirsek geliriz, gelmezsek de yapacak bir şey yok. En azından gelmiş oldu oraya kadar geldik.
Tamam.
Şimdi onun şeyinde onlar yani anladın mı? Bize gelmiyorlar.
Ne?
Gelmiyor şeyi yapıyorlar.
Ya var da. Ya doğru da anlatamıyorum işte. Ya neyse bakacağız bugün işte ne yapayım bir hayırlısıyla. Yarın çıkalım da.
Git ya. Git.
Ya hayır yani üzülüyorum. Onun için öyle konuşuyorlar. Ben yani ne bileyim bilmiyorum işte. Bir ne zamandır görmüyoruz. Onlar da şey yapıyor.
Gidin. Ballaslarmış.
Yoksa 3'ünü 5'ini aramayacağız artık.
Ha. O kelime de
Yapacak bir şey yok. Çünkü dedim kaç küçük dünya ne olacağı belli değil yani anladın mı?
söyleyeyim. Söylemeyeceğim ama aklıma kötü bir şey geldi şu an.
Yani onlar ben de görmek istiyorum zaten.
Ama onu söylemek istemiyorum.
He. Bu pandemi çıkmasa benim her ay işte başlamıştım her ay gelmeye mesela 15 gün maaş alınca geliyordum işte.
Aman aman. Hayda. Üstüne atlayacağım ya.
Gidiyordum falan ama pandemi çıktı kaldı anasını satayım.
Patlasın. Hadi patla.
Ne güzel şey unutmuştuk böyle.
Patla hadi. Aman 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 kaç kaç. Ciddiyim.
Yani ya işte ne desen boş işte.
Aman.
İşte. He,
Müthiş bir hareket oldu ve bunlar orada mı?
tamam.
Kardeşim. Kardeşim. Ne yapıyorsunuz siz orada?
Hı hı.
Ne yapıyorsunuz siz orada?
Sesin gelip gidiyor bak ha.
Sabret. Ha sabret yani. Ha.
Tamam hepsi temiz.
Şimdi şöyle amanın.
Tamam.
Ya bu arabaların hepsi. Ha bir şey olmadı.
Anladım.
Başka bir yer vardı sanki ama ya.
Tamam tamam. Bakalım zaten gideceğimizi biliyoruz gene koyarız kurtuluruz anasını satayım neyse.
Sanki ama sanki ama. Aman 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 hızlı gitme. Aman. Şimdi arkadaşlar bonus var.
Tamam.
Şey yapacağız. Oyunda soygunluk yapacağız.
Tamam giderken kapatırız inşallah neyse.
Tamam. Soygunluk.
Ya tabii kapat hepsi komple çıkar giderken bence yani şey yapma bırakma üstüne.
Şuradan arabayı park edelim.
O da olabilir.
Neden basıyorsunuz?
Tabii tabii.
Durun bekleyin siz şimdi. Basayım ben de korkuya. Aa, bu ne? Bu ne ya?
Ha, kafam bozuk yani.
Orada bir şey vardı. Şuna binelim. Tamam.
Kafadan kaçırıyordur o kafadan. Veya şeyden yukarıdan.
Tamam başlattım.
Ya su köpük yapıp böyle sağına soluna sürecek mi belli olur mu nereden kaçıyor ya. Ben bir bakarım ben ona bakarım çıkmazsam.
Ah!
Yani bir bakayım köpük yapıp bir bakarım.
CJ, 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 CJ'nin yüzü.
Nereden kaçıyor arabada sorarım ben.
Öcü CJ olmuş, öcü.
Tamam tamam.
Ah!
İnşallah.
Sessiz olmamız lazım. İlk önce bir şey yapacağım ama. Bir şey.
Ne ararız ararız.
Uyuyanlara bakacağım. Aman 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 aman.
Öyle yani şimdi ben oraya gidip oraya gitmezsem o tatil yani şey olacak yani bana böyle acayip yani ya eziyet olacak benim için bilmiyorum ben yani ne desem boş yani.
Sen kimsin? Beni korkuttun. Beni korkuttun. Beni korkuttun. Hiçbir şey yok önünde. Canavar gibi duruyorsun.
Sen benim yerime koy kendini.
Şunu fakir fukaraya vereyim bari. Canım!
Yani ha, tamam Merve kalsa gitmek istemiyor zaten bağlı.
Amin! Sen kimsin?
Onun umurunda değil de. Anladın mı?
Aman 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 aman.
He, he. Yani beni şey yapıyor yani anladın mı?
Fakir fukara, fakir fukara var mı?
Ben üzülüyorum yani yapacak bir şey yok.
Fakir fukara.
Of. Öyle yapacağız işte.
Şunu al, şunu.
Ne yapalım?
Hayır, alsana ya.
Hayırlısıyla geleceğiz bir gün kalıp işte cumadan gelir o akşam kalır cumartesi.
Heh, uyuyan varmış.
Pazar döneriz olmazsa iki gece kalır.
Şurada.
He.
Yataklar güzelmiş ama.
Tabii, tabii öyle yapacağız. Ne yapalım?
Yapacak bir şey yok, onlara demiyorum.
Tamam, koyalım. Başka insan olmayan bir yere girelim bari. Artık yani.
Efendim?
Aa. Şuradan koyalım şuna.
Tabii tabii. Evet. Aha.
Hadi.
Ha, cumartesi karın mı geldi?
Ya şurası yok mu ya? Bir de benim karakterim kaslı, bu bölümü yapınca kaslı halinde, yani sanki kaslı halindeki gibi yürüyor yani.
Anladım. O zaman pazar nasıl yaparız? Cuma günü pazar, cumartesi anladım. Her neyse.
Anlatamadım galiba ama anlamışsınızdır. Ya da anlamamışsınızdır.
Öyle yaparız.
Çiki çiki çiki. Çiki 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 dörörörö.
Öyle yaparız. Olmazsa bayramda karın gelir şey.
Çiki çiki ba.
Çekecek yani.
Çiki çiki ba ba dörörö.
Tamam tamam. Tamamdır.
Aslında şimdi şuradan gideceğim.
Görüşürüz, bakarız. Ya ya pazar şey olsa geçip buraya gideceğiz yani.
Aman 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 aman.
Başka çaresi yok yani. Pazar günü mesela veya cuma günü.
Tamam, hiç kimse yok mu evi? Aha, şu var.
Olmaz olmaz olmaz.
Şuna bir gireyim.
Olmaz. Bakacağız bakalım. Olmazsa döneceğiz abi.
Şöyle gireyim.
Olmaz.
Bir insan olmasın ama artık ya evde.
Olmaz olmaz olmazsa tamam. Öyle yaparız.
Giriyorum. Yanda ev yazıyor ama gözükmüyor burada.
Hayırlısı.
Bir şey bulacağım.
Haberleşiriz. İyi oldu söyledim bari ona göre.
Tamam. Tamam, bir şey bul.
Sen de şey yaparsın madem konuşuruz ya dersin şey yapmıyor.
Tamam, bir şey bul. <laughs> Kardeşim.
Karın da gelecek o yüzden artık bayrama gelir onlar zaten gelsin.
Burada uyuyan hiç kimse yok ki. Bir şey göremiyorum.
Senin karın.
Kardeşim. Burada bir şey var mı?
Hadi bakalım.
Onu bile daha göremiyorum.
Ya kablolu anahtar değil mi?
Bir şey var mı?
Tamam. Su falan açık değil mi? Su elektrik kapalı değil.
Kardeşim. Hayda, bir şey var mı? Heh, buldum. Ve birisi uyandı galiba.
Tamam tamam. Ben giderken kapayacağım. Gene konuşuruz gene.
Korkardım ya vallahi.
Geleceğim. Tamam.
Hadi çık. Ya yeter size, çık hadi hızlı.
Tamam tamam. Tamam tamamdır. Tamam. Hadi haberleşiriz. Görüşürüz. Hadi selamlar.
Tamam, kamyona koyacağım. Yok, şu fakir adamıma da verebilirim. Televizyon istiyor musun? Yok abi, ben böyleyim. Hayda.
Buyurun benim. Ve aleykümselam. Hayırlı olsun. Arabayı mı sattın? Tamam tamam. Tamam abi hallederiz. Çünkü dedim bu saatte Cengiz Usta arıyorsa yolda kalmadık bir şey kalmadık.
Küfür etme adam. Küfür etme.
Arabayı satmıştır inşallah. <laughs> Tamam tamam hayırlı olsun abi bakalım millet yapacak bir şey yok.
Arkamdan arkamdan konuşma. Arkamdan arkamdan konuşma.
Kısmet neyse o olacak.
Arkamdan arkamdan.
Tamam bir şey olursa gene haberleşiriz.
Arkamdan arkamdan konuşma.
Görüşürüz kardeşim. Hadi Allah'a emanet.
Seni ben... Gel buraya. Git lan. Ha, karşılık mı veriyorsun? Bana karşılık mı verdin? Şuradan. Şuradan televizyonu alayım. Televizyon. Hadi al. Hiç kimse de almak istemiyor ki. Ne yapayım yani?
Araç satıldı.
Koy. Buraya girmiş miydi? Yok, buraya girmedi. Buraya gireyim.
Şimdi uyuyanlara bakalım. Uyuyan aman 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 aman. Aman aman.
Bring it back to me with a full tank.
Aman aman aman. Gelme ne olur.
I'm too good for this.
Ya bir durun ya. Çıkayım bu evden, bu ne? Tekrar gireceğim. Artık yani. Bir de polisler gelmiyor. Ben bir tane hile yazdım. Yani polislerin gelmemesi için. O yüzden. Tamam, tekrar girdim eve. Bak. Şimdi. Heh, tamam. Sessiz ol. CJ. CJ.